Ve aşağıdaki saçla kılavuz alarak kesmiş olduğum saçı düz bir şekilde. Zaten burada görüküyor. İnce ince ayrımları yaptığımız için düzgün bir kesim oldu. Yani kılavuz alarak
Ben şu şekilde yani.
düzgün bir şekilde kestik. Ve daha sonra da
Yani şu abi.
bu şekilde 45 derece açıyla nokta kesim
Tamam mı? Senin
kesebilirsiniz uçlarını da.
düz devam ediyorsun.
Şu şekilde de uçlarına ufak dokunuşlar yapabilirim.
Devam ediyorsun. Ama dibine değil. Sadece 4'te ve 2'de bu.
Bu şekilde yaptık. Ve daha sonra bu tarafı kesiyorum.
Ama yavaş burada ne kadar yavaş yaparsan el alır.
Yine aynı şekilde. İlk önce saçı ısıtıyoruz.
Çünkü başta da
Abi çok zor ya. Biz buna uğraşmak, ben uğraşmam abi buna, ne söylüyorsun? Sen uğraşır mısın? Nasıl gelirse mecbur.
Ya görün işte, yani burada böyle bir kesim olduğunu, nasıl yapılacağını görüyorsunuz. Şimdi burasını da aynı şekilde düz bir şekilde yan tarafı kılavuz alarak, bu sefer de yan taraftan bir kılavuz alarak kesim yapıyoruz.
olacak ya olacak ya da olacak. Yani orada
Bu şekilde yan tarafı kılavuz alarak ve aşağıya kılavuz alıyorum artık. Bir yandan kılavuz aldık. Ne kadar uzun olduğunu gördükten sonra
Bak. Çok güzel geliyor.
direkt
Ondan sonra bir hareket yapıyor.
Gökhan.
Aynı geldiğin gibi git. Değil mi?
bak şöyle şöyle bak. Sana
Bak şimdi bir hareket yapıyor.
yine aynı şekilde
bu kaç yaptın şey kapandı.
düz bir şekilde aşağıyla bağlantı veriyorum.
31 Perşembe, Perşembe 12'den sonra tamam.
Yani şu kesim aslında bizim yapmış olduğumuz şu.
Perşembe günü değil, Cuma değil.
Yani bunu burayı bir tarafını aldım.
Mesela yani
Yani şurasını
Peki abi bu yanlara ölçümüz ne?
Bak
Mesela o çap ölçü.
göz kararı.
Ha göz kararı.
Göz kararı. Yani ölçü olarak göz kararı veriyorsun. Ne yapmış burada? Kısadan uzuna doğru arkaya uzatmış.
Tamam, ondan belki
Anladın mı? Bu mantıklı. Göz kararı yapıyorsun. Bunlar hep aşağı doğru.
eski restoranlar da kapalı.
Alo. Alo.
Şöyle.
O zaman ona göre bir şeyler alalım, tavuk mavuk bir şeyler.
Alo.
Bu şekilde yukarıdan aşağı doğru
Var var.
Hoca Gökhan dersi kaynatıyor.
böyle şey yapıyorsun.
sen ciğercisin. Sen ciğersin.
Daha sonra da bu şekilde 45 derece açıyla ufak dokunuşlar yapabilirsiniz.
Devam et, devam et. Düz toz yapma. Şuradan devam et. Durmadan.
Abi istersen bunu bayağı kısalt şöyle ayarlayalım ya.
Yok aslında o an
Keseceğim zaten. Hayır, bir kesim daha var. Onu da anlatacağım.
Güzel.
Bekle.
birleştiriyor.
Şu şekilde ayrım yaptık ya. Bak burada saldım. Şimdi bunu saldığımda şimdi ortadan başlayacağım. Yani ne yapıyor? Taç ayrımında da ortadan başlıyorum.
Benim bir şey değil.
Düz bir şekilde keseceğiz. Yani şurayı,
Yağlı değil yani, sert.
burasını da düz bir şekilde kesim yapıyoruz.
Murat da kilo aldı ama.
Özgür.
Aldı mı?
Burayı düz bir şekilde. Arka şeyle işimiz yok.
Biraz.
Şöyle bir ayrım yapayım.
Gelmiyor kiloluyum zaten. Özgür.
Yani kesim yaparken aslında burada saçı her şeyi görüküyor.
Kaldır bakayım. Elemanları kaldır. Görüyor musun?
Yani burada nasıl ayrım yapıp da kesiyoruz?
Aynı. Kaldır.
Düz. Ortadan başladım.
Şuraları falan toparlanacak abi.
Bunu burayı yukarı, bu şekilde, yani yandan baktığımızda nasıl görüyorsunuz?
Kim Yapalım sen kendin mi?
Düz bir şekilde kesmişler. Biz de bu şekilde düz bir şekilde getirip
Onu da yapmış olur. Hayır benim ki ya, bana yaptı gibi mi?
Yok değil. Çocuğun buraları boş. Sadece şu kapatması kolay yerlerde yani.
burayı kesiyoruz.
Ha, makineyle.
He.
Sadece ikiye kaldır.
Üste doğru çıkarım.
Ya üst tarafı doğru doğru kesiyorum. Daha sonra tekrardan bir yan taraftan çekiyorum. Ve kesmiş olduğum saçı kılavuz alarak kesim saç kendini gösteriyor zaten.
Gerek ik doe net iets anders als hun, hoeveel heeft hij? Ja. Mitte.
Yine düz bir şekilde
Bir kurs İngiltere'den biri aramış. Şey için.
Yani diyorum ki çoğu bu. Yani hareketi yapmaman için diyorum weet je wel.
Malzeme diyor. Açmaya İngiltere'de biri aramış. Zaten ne diyor?
Çünkü buraya gelip zoiets.
Biz diyor bunun diyor Almancasını diyor, Fransızca duymadım da Almancasını falan diyor size diyor İngilizce veriyoruz diyor.
Niet. Zo. Görüyor musun? Yani bıçak gibi böyle kaldır ikiye.
İsterseniz diyor Almanca çeviri diye yaparak veriyoruz diyor.
Düz düz abi düz.
Ya inşallah eğer bir daha gidiyorsa.
Abi Ramazan.
Bak nasıl?
Gel tıraş etsin.
Ama dediğim gibi Bursa Alfa'ya getirin. Çıralıktan Bursa Alfa'ya lazım mıydı abi?
Bir abi.
Nasıl?
yine kesmiş olduğum saça bağlantı kurarak
Bakalım saçı. Ha? Ha, saç yapayım ya.
düz bir şekilde tutup da şey yapıyorum. Daha sonra da bağlantı kuracağız bu diğer taraflara. Bunu ben kendime doğru çekerek. Yani burada ne yapmış? Bu şekilde ayrı düz bir şekilde kesmiş. Yani bunlar çapraz bir şekilde kesmiyor.
Tıraşlı kadar uğraşmışlar.
Yok yok sıfırlıyor.
Zaten şu anda da kestikçe saçı da görüyorsun.
Nasıl yırttın lan? Kolay gelsin abi.
Sağ olsun. Burası da aynı şekilde.
Devam.
Bir de bu yüksek ya.
İyi.
Ben kol biraz şey yaptı.
Şunu aldım
Sadece yanlar.
Bu akıl doğru, doğru, doğru. Şu an soğuk.
Aynı şekilde yine sıfırlama yapıyoruz.
Şey bir Amazon görüntüsü oluyor abi.
Bunun kesimi bu şekilde kesince daha havalı, yani daha hareketli oluyor saç.
Böyle şey gibi ya, dalgalı dalgalı gibi değil mi?
İşte dalgalı dalgalı daha hareketli, katlı kesim oluyor bu.
Bak
Bak.
Az sonra çöp verir ondan sonra.
el alışkanlığı var.
Çöp Sana.
Müşteri mi?
He.
Ne yapayım oğlum, ben derse bakayım.
Gene derse bakıyorsun.
Ben anlamam. Gelmezsin adam.
Ben gönderdim valla kaç kişi gönderdim.
Gönder baba, ben bana ne?
Daha sonra da aşağıdan yukarı doğru bir kontrol ediyoruz. Düzgün kesilmiş mi diye. Zaten şu anda düzgün kesildi. Yani herhangi bir şey varsa da ufak dokunuşlar yapıyoruz.
Sen yazın, ben seni tanıyorum herhalde. Yazın burada dövüşen, Suriyelilere dövüşen adam sen değil miydin? Kolun falan.
Emrah nerede lan?
Tamam. Değil mi? Ben o zaman da görmüştüm.
Emrah nerede?
Bu şekilde kestim. Daha sonra da şu var.
Ben o zaman ikinci ayda gelmiştim dönemde buraya. 2 hafta sonra.
Ya ne yapmışlar burada? Mesela aşağıyla yukarıya bağlantı kurmuş.
Seni de tanıyorum. Onun daha var. Genç böyle.
İlk önce burayı yapalım.
He.
Burayı mesela şu şekilde yukarı doğru kaldırıyorsun.
Ama ondan sonra seni bir yürürken gördüm 3-4 gün sonra.
Kesmiş olduğun saça bağlantı kuruyor.
Kolundaki alçı gitmişti.
Yani şu şekilde.
Ha birader hele yüzünüz böyle tamam o zaman sen.
Orada görüntüye alçı aldılar. Türkiye'de
Yine burasını da aynı şekilde.
He şaşırdım baktım dedim lan dedim adamın vardı.
Onu yapmasın.
Alçıyı vardı 4 gün evvel. Şimdi alçıyı dedim bu kendi çıkardı alçıyı anladın mı?
Ha, yavaş yavaş.
Burada görüntüyor.
O senin birader mi oluyor? Ha tamam. Televizyon dedim benziyor o mu değil mi onun için sordum sana.
Aşağıdaki saçı yukarı bağlantı kuruyoruz. Ve daha sonra tekrar yan taraftan bu şekilde arkadan öne doğru bir bağlantı kuruyor.
Bayağı önceden buradayım ama Ama zor abi ya.
Yani şuradaki saç.
O geçişler bizim sen geniş bakıp görebiliyorsun ya.
Nasıl?
Biz saçın içine gömüldüğümüz için o geçişleri çok göremeyiz.
Ben bir geldim o dönem 2 haftalığına geldim. Sonra geri döndüm oğlan yok diyor.
Ya işte bu nasıl biliyor musun? Ya zamanla oturacak bir şey.
Ara verdim. İşte 2 hafta sonra geldim herhalde.
Zaten bunu biz uzun saç kesim yap demiyoruz.
Sonra dedim ya ben en iyisi geldim diye.
Ya burada sadece sistemi görün. Yani bazı şeyleri
Yani
Sistemi bil ama yapmayın mı diyorsun abi?
görün diye.
Ama oğlanı da tanıyorum.
Sistem bilin ama yapın ama şimdi yapmayın. Ya bir zaman sonra eliniz yatkınlaşınca zaten ya mantığı çözün. Yani şu an buradaki neyi anlattıysam o.
Usta ben direkt bir buçuk bu almaya gidiyorum. Zaten kısa saçlar.
Bak bu duruşu gördün mü saçtaki?
Aynen abi. Bildiğin yöntem neyse o.
Daha güzel duruyor. Yani şuradaki saçları da öndeki saça da bağlantı kuruyorum.
Hatta bu bile.
0-5 0 yapar.
Birle gireyim mi yoksa direkt sıfırlama mı yapayım?
Sıfırla da gir, bir de yumuşatabilirsin.
Önce birle bir yumuşatayım o zaman.
Boya yapacağım.
Aynen.
Boya tamam da yani 2 hafta sonra falan geldiler.
Bu şekilde bir bağlantı kurduk. Veya şu tarafa da bakalım.
İstiyor musun?
Yarın
Yukarıdan abi.
Yukarıları yumuşatak mı?
Aynen abi. Yukarıda yumuşatabilirsin.
Yine kulak arkası hizasında şurada varsa bir şey varsa onu alalım. Şimdi bu şekilde bitti.
Tabii abi yukarıda yapıp tamam abi. Günün 0'ya doğru uzuyor yine. Uzuyor yukarıya geçiş veriyor.
Şu. Gördün mü? Şurada bak. Sadece şurada bak. Yani hafiften geçiş vereceğim böyle.
Ve şimdi üstleri keserken de şu şekilde ayırıyoruz. İlk önce U ayrımı yapıyorum. Bak üstleri keserken de öne doğru saçı taradım. Öne doğru taradıktan sonra bir ıslayalım saçı.
Sola doğru. Aynen. Gördün mü? Yok yok yok.
Şimdi burada taran ince kısmında iki kaşın arasından bir ayrım yapacağız. Yani şu şekilde. İlk önce bir kılavuz oluşturacağız. Ondan sonra kesimimize devam yapacağız. Devam edeceğiz. Burada kesim yaparken de nasıl yapmış?
Ben öyle uzun kalıyordu da.
Düz bir şekilde, yani kafanın ön taraf, saçın ön tarafını biraz daha uzun bırakmış.
Ha?
Yine bir göz kararı. Buradan
Bak böyle aynı şey. Neresi var?
şu şekilde
İki alan iki tane alan.
kesim yapıyoruz. Yani şöyle yandan da baktığınızda
Bak yere
Kılavuzu aldın.
kılavuz alıp öndeki saça bağlantı koyuyoruz.
Buralar.
tamam mı bak?
Bağlantı veriyoruz.
Merkezi bölge
Yaylalar.
Yine burasını da düz bir şekilde kestim.
Merkezi bölge
Daha sonra birleştiriyoruz. Yani buradaki saçı, kesmiş olduğum saçı daha sonra birleştireceğim.
şu şekilde kalsın
Bu da nasıl? Arkadaki saçı önüne bağlantı kuracağız.
Bak 4 ve zaten 6'yı 2 ile de bağlantı kuruyorsun.
İlk önce bir kesim yapıyorum. Şimdi kesmiş olduğum saçı bağlantı kuruyoruz.
4'ü zaten alıp tabanını al.
Yani şurada kılavuz burada.
Şu şekilde bağlantıyı devam ediyorsun.
Görüyorum ben şu an. Oradan görükmeyebilir.
Gördüm ben.
Ya ince ince ayrım yapıyoruz. O şekilde kesim yapıyoruz. Yani şurada nerede? Burada. Ve kesim yaparken geniş bakıyoruz. Yani dedim ya, saçı üst yandan, üstten ve ön taraftan bakarak kesimler yapılıyor. Yani burada yapılan sistem aslında çok kolay. Yani teknik olarak kolay bir teknik. Yani uzun saç geldiğinde rahat bir şekilde yapabilmeniz için. Ne olur 1'de 2'de zorlanırsınız ama 2, 3'te 4'te daha rahat yapacaksınız.
Siz de aynı şekilde yani devamlı yaptığınız işi severek yapacaksın. Yani devamlı üzerine koyacağım. Meslek ölmeyen meslek.
Aynen abi. Ölür mü abi ya?
Ve mesleğinde ne kadar iyi olursa,
Saç kardeş.
Aynen.
ya ne kadar iyi olursa mesleğinde o kadar da kazanan sen olursun.
Bir de
Anladın mı? Sistem bileceğim mesela benim bu tekniğe devam edin. Saç kesimde olsun. Sistem bileceğim ve oyalanmayın. Ya güzel oldu, o oldu, bu oldu değil. Tekniği bildikten sonra vur geç. Ya gelecek olan paraya bak. Siz sürümle kazanacaksınız. Yurt dışı için yani teknik belli zaten. Kusursuz bir kesim yapacaksınız. O teknikle birlikte. Yani hızlı bir şekilde tıraş yapacaksın. Gelecek olanlara bakacaksın. Ha boşsundur, yavaş tıraş edersin. Ama veya şöyle yaparsın.
peki kesişi nasıl nereye kadar?
Elit birisi gelir, yine yavaş yaparsın ama hakkını alırsın.
Yok yok.
Ya yaptığınız bir de işin hakkını alın. Yani hakkını almazsan kazanamazsın.
Aynı yere. Aynı eski yer gibi.
Bak şuraya kadar al. Tamam mı? Şuraya. Ondan sonra mandal kapalı bir parmak yukarıya al.
Yine buradan düz bir şekilde yukarı doğru 90 derece açıyla
Şey mandal açık
Mangal açık kalıyor.
kaldırıp kesiyoruz.
Şuraya kadar.
7,5 daha fazla.
Burayı düz bir şekilde kaldırıp kesiyorum. Bak daha bağlantı kurmuyoruz.
Yarım yarım.
Bura bitti. Daha sonra bu tarafı da alıyorum. Ya şurayı alıyoruz. Burasını da aynı şekilde. Yani şöyle göstereyim. Yine ortadan kesmiş oldum saça kılavuz alarak
Bir buçuk abi şöyle yap.
düz bir şekilde.
Tamam mı? Bak mesela abi. Hayal et. Saç var tamam mı? Bak bir buçukta girdin ya şuraya kadar. Girdin kestin.
Biraz başını eğik olduğundan dolayı
Hafif bak yani şu.
kesim yaparken de ya siz görün diye başını eğdim burada. Yani kesim yaparken düz bir şekilde kesim yapabilirsiniz.
Bak mesela şu ay çizginin tamam mı? Şey olduğu nokta.
Yine aynı şekilde düz yukarı doğru kaldırıyorum burada. Ve ayrım yaparken yani şu tekniği yapıyorsun. Ne yapıyor? Yukarıdan aşağı doğru indim.
Girdim.
Anladın mı? Bu mantık.
Kestiğini gördüm.
Şurada da görüşler bak nasıl yapmış? Burayı düz bir şekilde çıkmış. Biz de düz bir şekilde aldık. Bağlantılar ise şunlar yapacak. Bak bu arkadan bakış. Yan tarafın bağlantısı bu şekilde yapmış. Arkadan öne doğru bağlantı yapmış.
Yeniden bağlantı.
Burada ise üstü nasıl yapmış biliyor musunuz bağlantıyı? Yani şuradaki düz kestik ya.
Çapraza çekip ya bizim şey gibi yapmış.
Ha, aşağıdan yukarı.
Bizim şey gibi yapmış. Hani biz sağa tarıyor saçı diyoruz ya abi. O şekil gibisinden kaldırıp çaprazlamış değil mi?
Aynen gelsin çocuk ya. Çocuk da gelsin, bir şey kalmadı. Tıraş etsene, gidecekler herhalde onlar.
Dur bakayım bir. Hani çok abi?
Daha dışarıda.
Yok ya o çok tıraşa gelmez o. Ha o mu?
Evet orada gel gel küçük orada.
Tamam o gitmez o ya. Bekler abi sen de.
Al abi.
Sen otur şuraya orada bekle. Sen otur şuraya.
Yine burası da düz bir şekilde kesiyoruz.
Bekle orada kapıda. Daha tıraş devam ediyor.
Bir kişi daha var gelecek, birazdan gelir.
Şimdi bu kesim yaptık. Yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Burada üst tarafı bu şekilde. Yani arka tarafını göstereyim. Arka tarafı arkadan tutup öndeki saçla bağlantı kuruyorlar. Şu şekilde taç ayrımı yapılan yerle bir bağlantı kuruyor. Bu şekilde arkadan öne doğru çekerek saçı bağlantı kuruyoruz.
Tam uğraşma.
Bak görüyor musun? Kesilecek olan saç belli oluyor zaten. Kendini gösteriyor. Düz bir şekilde yukarı doğru kaldırıyorum. Yani buradaki arkadaki saç düz çektiğim için buradaki saç da arkadaki saçı öne doğru yukarı kaldırdım mı direkt kesilecek saç kendini gösteriyor.
Aynen.
Ve burası bittikten sonra ise yan tarafı gelince yan tarafı da yine aynı şekilde, mesela burada bir kesilecek saç var.
Zor oluyor.
He?
Zor değil mi?
Saç mı? Tabii bir zorluk var.
Açılıyor ya. Zor abi ya.
Şimdi buradaki saçı da aynı şekilde.
Bayan kuaförlerine Allah yardım etsin.
Ya kanki bu kesimler çok maliyetli ve fiyatı da yüksek bir kesimler. Yani normal bir kesimden ziyade ya bunu 100 lira 150 liraya kes.
Kaç para? Türkiye'de kaç para abi saçın kesimi?
150-200 civarında.
150-200 liraya kesersin bu saçı. Bu şekilde bir saç kesersin. Yine aynı şekilde.
Bayan böyle 25 lira.
Yok öyle 25 euro.
Vallahi billahi 25.
Bizim orada 100 euro.
Yok abi 25'e falan kimse yapmaz bunu ya.
Katlı uzun saç kesim tekniğini anlattım. Bu videonun devamı bir önceki videoda olacaktır. Bu tarz videoların gelmesini istiyor iseniz kanalıma abone olarak ve beğeni yaparak destek olabilirsiniz. Meslek deneyimi olmayan arkadaşlara bir aylık eğitim, mesleğini geliştirmek isteyen arkadaşlara da haftalık eğitimler verilmektedir. Açıklamada da numaram olacaktır arkadaşlar. Daha detaylı bilgi için arayınız.